Evet efendim. Aradığımız adayı bulduk sonunda. Kan değerleri elimde. İstediğiniz bütün tahlilleri yaptırdık. Merak etmeyin. Kimsesi yok kızın. Tam aradığınız kişi. Ev mi? Ha, ev sağlam, merak etmeyin. İş bittikten sonra bizimle ilgili tek bir iz bulamazlar bu evde. Tamam efendim, bekliyoruz.
Artık yeni evin burası olacak.
Ayol burada bir şey yok. Neyi temizleyecek? Ne yapacak kız burada?
Buraya yeni taşındı ev sahipleri. Uzun yıllar yurt dışındalardı.
Ha.
Tabi eşyalar da oradan geliyor. Ama merak etmeyin. Evin yerleşme sürecinde yardımcı olacak. Mutfakta da her şey var. Kullanabilirsiniz.
İyi. Kıza yatak dolap gelecek değil mi?
Tabi tabi. Bu evin sahipleri çok kalender insanlar. Hiçbir şey eksik etmezler. Birazdan burada olur beyefendi. Tanışınca anlarsınız.
İyi.
Tam istediğim gibi bu. Çok güzelmiş. Şile bezi değil mi bu ya? Ya nereden almış ki bunu?
Kuzey! Kuzey orada mısın?
Gel anneciğim gel, odamdayım. Anne bir şey söyleyeceğim. Bu tam aradığım gömlek ya. Bunun başka renkleri var mı?
Böyle yazlık bir gömlek istiyordu ya yakasız falan terletmesin diye. Ben de onun için diktim, teşekkür etmek için.
Yok. Başka rengi yok.
Nasıl yok ya? Nereden aldın sen bunu?
Ben almadım. Onu sana Deniz dikmiş. Sen ona ben yakasız gömlek çok seviyorum demişsin. O da hemen sen istedin diye onu dikmiş. Seninle ilgili hiçbir şey unutmuyor zaten. Unutmamış işte bunu da.
Ne demek anne o?
Hiç. Aman, sen bana bakma oğlum. Karnın aç mı? Yemek hazırlayayım mı ha?
Yok, aç değilim, sağ ol.
Tamam o zaman. Ablan gelince yeriz.
Olur. Ben şu mesaja bakayım, önemli olabilir.
Çok şükür kapandı bu iş. Kuzeyde hiçbir şey kalmamış belli. Eğer kalsaydı kızın gitmesine izin vermezdi zaten. Allah'ım çok şükür.
Vay be.
Kızımız bu mu Serhat?
Evet Murat Bey.
Sağ ol kızım. Ben Murat Gürsoy efendim.
Merhaba.
Eşimle beraber burada kalacağız Allah nasip ederse. Evlatlarım üniversitede. Birisi Ankara'da, biri yurt dışında. Kızımız da artık bizim evladımız olur.
Eşiniz nerede? Keşke tanışsaydık.
Eşim hastanede, biraz rahatsız. Taburcu olana kadar ben eşlik edeceğim. Kızımız evimizi temizler, düzenler. Bir süre yalnız kalacak. Olur değil mi? Serhat, yarına kızımızın odasının eşyaları bir an önce gelsin.
Buyurun.
Dinlensin, çalışacak, yorulacak. Ne gerekiyorsa yapılsın.
Tabii Murat Bey, hiç merak etmeyin. Onları hallediyoruz. İstekleriniz bizim için emirdir.
Evet kızım, bu gecelik böyle idare et. Yarın bütün eksiklerin tamamlanacak. Yuvamız sana emanet.
Tamam efendim.
Serhat, dekorasyoncu gelecekti.
Buyurun. Geldi efendim. Ofisinde sizi bekliyor.
Hadi o zaman çıkalım.
Buyurun.
Allah'a emanet ol kızım.
Ay iyi iyi. Vallahi içim rahat etti. İyi birine benziyor. Ay yazık ya, karısı da hastaymış. Ay tez zamanda iyileşir inşallah.
Amin.
Bu kız doğru donör değil mi?
Evet efendim. Bakın işte tahlilleri burada.
O kadın kimdi? Kimi kimsesi yoktu hani?
Kimsesi yok efendim. O eski iş yerinden bir arkadaşı. Bugünlük yardım için gelmiş sadece. Merak etmeyin.
Ya kayıp olsa arayıp soran olmaz değil mi?
Hiç kimse arayıp sormaz. Oldu ki sorarlarsa patronlar tedavi için yurt dışına gitti. Kızı da onlarla birlikte yolladık deriz.
Güzel. O halde operasyon hemen başlatılsın. Kız kimsesizler mezarlığına defnedilsin.
Peki efendim.
Ah. Oh, sırtım ağrıyor. Sıla.
Banyosu güzelmiş. Havlular falan da var. Buzdolabı da dedikleri gibi tıka basa dolu. Deniz sen akşamları korkmazsın değil mi?
Yok, korkmam abla.
Sen Kuzey'e gitmek istemediğini niye söylemedin? Ha, o yüzden izin verdi sana. Gitmek istiyorsun sanıyor.
Yok abla. Naciye teyze haklı. Benim çalışmam lazım. Doğru olan da bu. Hem ben ne zamana kadar yük olmaya devam edecektim ki size?
Sen bize hiçbir zaman yük olmadın.
Yok ablam. Benim çalışmam lazım. Kendimi değil Bahar'ı düşünmem lazım. Sen de git hadi artık, kalma buralarda. Benim yüzümden de çok yoruldun zaten. Abla, Kuzey öksürüyordu en son, hasta olacak gibiydi. Ben zencefille bal yapmıştım da dolapta. Ondan birkaç kaşık yesin, olur mu?
Deniz, sen Kuzey'e aşık mı oldun yoksa?
Abla,
Hani defterde çakır gözlü dediğin, o güzel şeyler söylediğin Kuzey mi yoksa?
sen defterimi mi okudun? Başka biri gördü mü?
Yok canım, ben sana getirecektim zaten. Onu evde unuttum. Ama asıl sen söyle bakalım. Aşık mısın Kuzey'e?
Biz de çıkıyoruz. Sen de merak etme, eşyaların yarın gelir. Anahtar da burada.
Temizlik malzemeleri içeride. Sen de istediğin gibi başlarsın. Siz de merak etmeyin. Bize emanet artık kızımız güvende.
Tamam sağ ol.